Nisa.
Ne?
Şimdi seninle...
Efendim?
Tamam, şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Ne?
Senin önünde 3 tane bardak var.
Evet.
İçinde de 3 tane beyaz içecek var.
Evet.
Sen bunların tadına bakacaksın.
Evet.
Ne olduğunu bilmeye çalışacaksın.
Evet.
Hadi bakalım, şimdi iç bakalım.
Kefir.
Aferin sana. Sıra öbüründe.
İğrenç.
Ne o?
Dur bir daha bakayım. Süt. Onların ikisi de çok güzel.
Şimdi kamışı öbürüne koy.
Şunu mu?
Evet.
Yok, istersen şu koy.
Öbürünü koy, öbürünü.
Bak bence şu olsun.
Tamam. Hı. Şimdi onu iç bakalım. Onun tadını bilebilecek misin?
İğrenç su gibi.
İç bakalım bir daha. Bildin mi?
İğrenç süt.
Süt değil o.
Ne?
Sen bilemedin mi tadını?
Yok, bir daha bakayım. Ayran.
Neymiş?
Ayran çok sağlıklı hepsini.
Hepsini bildin mi şimdi?
Bildim.
Aferin sana be. Sen nasıl tatlarını anlayabildin?
Evet.
Bravo sana.
Bir daha bakacağız.
Bak bakalım.
Önce dur, şuna koyayım.
Bence bir daha bakmayalım. Arkadaşlara okey yap, iyi geceler de.
Ya bir daha yapacağız ama.
Tamam, yapacağız hadi. Okey.
Okey, let's go. Bye bye.
Hoşça kalın.
Okay, let's go.